Selam. Bugün Steam'de olan oyuncular tarafından oynanıp puanlanmış en kötü futbol oyunlarını Ümidi ile birlikte oynadık. Eğer bu videoya bir günde yirmi bin beğeni gelirse yirmi bin beğeni gelmiş olur. Ha, bir de ben mutlu olurum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunlarımıza başlayalım şimdiden yavaştan, bakalım nasıl bir oyunlar bizi bekliyor. Ümit abi hazır mısın?
Hazır değilim.
Go, ben de. Abi bak, Serious Fun Futbol'a giriyoruz ilk başta. Bu oyuna yirmi T L civarı bir şeydi. Bakalım ne kadar. Ekranda yazıyorsunuz arkadaşlar, siz oyunun fiyatını görüyorsunuz.
Tamamdır.
Hürkan koymuştur zaten. Oyuna giriyoruz arkadaşlar şu anda. Güzel gi-
Bu oyunlar Steam'in en düşük puanlı oyunları mı?
E, aynen öyle abi. Bu oyunlar Steam'de izleyiciler tarafından.
Türkçe var.
Aynen abi, baksana. En düşük oyunlar arkadaşlar. Ama oyun güzel gibi la. İlk olarak Aynen, ilk olarak antrenman diyor.
İlk olarak antrenman diyor.
Bakalım oyun nasıl. Arkadaşlar like atarsanız bu serinin devamı gelecek bu arada. Başlangıçta tüm düğmeleri test edin. Ümit abi güzel la.
Aynen, ben de beğendim.
Vallahi güzel gibi la. Allah Allah. Çok fazla tuş var abi, biz bu oyunu nasıl ezberleyeceğiz? Oha, zıplama falan.
Aynen, bu ne böyle?
Ümit abi şuna bak. Zıplıyor falan la. Aha Ümit abi izle şimdi. Bak şimdi.
Hadi bakalım.
Lan.
Eh?
Topun yönüne doğru koş.
Ne oluyor lan?
Ha, topun yönüne doğru koş diyor ha. Ne oluyor la?
Aa, top böyle kendi kendine niye dönüyor?
Ha, aldım. Ha, aldım.
Helal.
Şimdi gidiyoruz kaleye. Ha, topun yönüne topu şey bulmaya çalışıyor, koş. Ha.
Topun önünü kes, önünü.
Ha, aldım.
Hah.
Tamam.
Verdi, tamam.
Verdi değil mi? Ha.
Shift modunda topun çift yanından alın, sonra bir süre topla koşun. Shift modunda.
Ha tamam.
Hah.
Topu al ve şut çek. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Jamie de.
Bakalım şut çek.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Oyun oyun güzel gibi la.
Hadi be. Aynen, ben de beğendim şimdiye kadar, yani fena değil.
Gel Aynen, bir, bir de antrenman modu. Gelişine şut çek. Allah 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 Allah. Vurduk. Abi oyunun bilmiyorum, oyun çok hoşuma gitti.
Hızlı koşsana oğlum.
Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya sayıldı ama tam son an.
Burada da kendi kalesine attı.
Son an. Harbi lan yeter artık. Evet Ümit abi kazandık.
Hadi bakalım, öğrendin artık oynamasını.
Stadyumlar falan bak oyunda Allianz Arena var mı bakalım. Praktik Kod, Ruh, Rock Fit, Monte Urban Field. Bu Allianz Arena olabilir mi? Çevrim içi online da var Ümit abi, online oynayacağız, gel.
Oo.
Gel bakalım. Oha, senle bunun kapışmaya gidiyor, yapak mı abi la?
Ya yürü git ya.
Abi yapak la. Takımımızı böyle gösteriyor arkadaşlar, oyunculuğumuzu falan. Bayağı bir detaylı oyun ama abi ha.
Başlat gitsin.
Takımı kontrol ediyoruz galiba.
Şaka gibi gençler. Hayır, sadece oyuncu kariyeri var oyunda. Daha takım kariyeri yok.
Aynen. Ümit abi pas neydi pas?
J, J'nin yanındakilere bas. K, L, H.
Ha K, tamam, pas K. <laughs> Ümit abi oyun bu şekilde, ne diyorsun? Pas pas at abine. At abine.
Berbat.
Berbat değil mi? on üzerinden kaç diyorsun şu anlık? Oha. Ümit abi oyunu bir şey diyeceğim. Oyunu iyi oynarsan güzel gibi sanki.
Ya ne alaka oğlum, şuna bak ya.
Niye la abi, bak müdahalelere bak. Kaleci niye atladı öyle, tribe girdi la?
I like exploring, I'm Caillou.
Allah Allah.
Pas verin hoca. Pas. Alo. Bak.
Oyunda sadece oyuncu mu kariyeri var. Bu ne la?
<laughs> At abi. Aha.
Futbol oyunu bu.
Aha.
Kamera niye dönmüyor?
Kamerayı mouse'a döndürmem gerekiyor abi. O bilgisayardaki tüm tuşları on beş tane elim varmış gibi.
He.
Aldım Ümit abi gidiyorum. Ümit abi gidiyorum.
Hadi Emrecan İmo.
<laughs> Hızlı koşuyorum.
Hızlı koşman lazımdı orada.
Tamam.
Aha. <chuckles>
Gidiyor. Emrecan İmo.
Haydi bakalım.
Vurdum. Önüme geçti şerefsiz ya. Pas atın artık.
Ağır çekim, sinir olma şeyi resmen la.
Evet birazcık hızlı olsa birazcık hızlı olsa güzel olacak. Topun
Her şey ağır çekim oluyor böyle, sen oynarsın artık.
Ben oynarım abi ben bunu. Sen kapışma kapışma her sinirlendiğinde burada antrenman yaparım.
<chuckles>
Topu çekti. Ya çalım atamadım ya.
Evet. Bak aşağı solda kondisyonun var. Hemen harcıyorsun.
Bak işte salan yediği gole bak.
Oha.
Dünya takımı gol attı.
Aga bu ne ya?
Ben bir gol atmadan bırakmayacağım abi maçı.
Hadi Emrecan İmo. Hop.
Oy!
Geliyor bir tane daha. Hop.
Oy! Ya abi ya. Acaba gamepad'de... Abi de adam elinden topu aldı da kalecinin.
Aha. Kaleciye ne yaptın la?
<laughs> Kalecinin elinden topu aldım. Bu halı saha oyunu ama herhalde değil mi? Halı saha oyunu aynen.
Aynen.
Bu doğru, halı saha oyunu. Stadyuma falan baksana. Şu topu atın lan bana artık.
Tam senin halı sahadaki gerçek halin.
Ana. Şu da kayıyor, müdahale ediyor. Tamam. At. Tamam.
Aa, ya sinir krizi geçireceğim, yeter.
Ya vallahi yeter ya. Diğer oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Kapat şunu ya.
Diğer oyunumuza geçiyoruz. Ümit abi seri spam futbolu on üzerinden kaç veriyorsun?
Sıfır.
Şaka.
Sıfır.
Tamam, bir de ücretli oyunu sıfır verdi.
O neydi be?
Şimdi Crazy Fools ikinci oyunumuz arkadaşlar. Haydi bakalım.
La bunu oynayacağım ama Soccer Stars oynarım en azından, biraz heyecanlı.
E, o sen kesin Soccer reklam aldın ha, sponsor.
Param boşa gitti.
Para boşa gitti. Heh, açıldı. Heh.
He? Para boşa gitti.
Dolandırıldık abi la. Dolandırıldım la. Arkadaşlar gördünüz zaten burayı, dolandırıldık. <laughs> Diğer oyunu açıyormuş, skore gol, pislik futbol.
Bu ne oğlum?
Anlamadım abi la. Tam bu açıldı ha.
Oyuna para verdik, açılmadı.
Tamam, niye harbi öyle niye oldu la, sinir oldum. Bakacağım ona bir daha da, neyse bu oyundan sonra. Unity'nin oyunuymuş arkadaşlar bu oyunumuz. Pislik for futbol.
He?
<laughs>
Bu ne?
Bu ne abi la? Türkçesi yok bunun.
Mobil oyun.
Aa Türkçesi var la. Oha.
Hello Emcan.
Oyunu başlat dedik. He?
He?
Nasıl yani? Bu ne şimdi?
Bu futbol oyunu değil ki oğlum.
E şimdi ne oldu mesela? Kaldık burada.
Gidip gol atacaksın.
Kaldık burada kaldık ama. Yenile.
He?
He.
Hayır önce şu... Aa, az daha devriliyordu.
Bir dakika, ilk bunu deviriyoruz o zaman. Ha, mantıklı.
Vay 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 vay
İyi, anladın mı abi? Hoppa! Anladım.
vay. <gasps>
<laughs> Tamam tamam.
Oldu.
Gol! Sen bu biraz garip oyun ama diğerinden daha güzel sanki la.
Diğerinden daha güzel vallahi.
Aynen aynen ama birazcık bir bayağı bir sanki yetmiş yıllık oyun yani.
Felç geçiriyor ama oyun.
Gol tamam anladık, goldü, geç artık.
Ama harbi. <chuckles> Aynen.
A few moments later.
Aha aha.
Ümit abi.
Tamam, <laughs> aynen öyle.
Çok iyi.
Ha bunu silmemiz lazımmış.
Onu silmen lazım.
Dur. Tamam onu sildim. Tamam. Sen de sildin de şunu. Tamam işte bu golası.
Ve golazo.
Bu güzel abi, bazen kafa dinlemek için. Ananın o altıma öyle ses mi çıkar la?
Aha. Aa.
Hayır.
Biraz daha geç bas o zaman. Topun orayı kır önce he. Bu.
Ay bir dakika dur. Tamam çözdüm. Yaptım lan. Gider. Aynen tamam.
Olur olur.
Olur olur olur. Tamam güzel aynen tamam. Allah golası.
Allah.
Burayı ne diyorsun abi?
Güzel.
Tamam.
Ne?
Onu ittirdi oraya doğru işte. Çok güzel. Bu aşağı doğru düşecek.
Kırsaydın ya onu.
Bunu kırarsak. Ümit abi golü kapattık. Kaleyi kapattık ya. Aa orada da varmış kale.
Dur bir düşünüyorum. Aha.
Tamam böyle.
Şu bombanın orada bir şey olması lazım, bombayı.
Aynen. Bu, bu kaleyi kırayım mı?
Hani o tarafa gitmen lazım.
Bu kaleyi kırmıyorum o zaman.
Hayır, kale kapanır kırarsan. Şimdi patlat.
Dur bekle, patlayacak. Çok güzel.
Bombanın orayı.
Çok güzel. Çok güzel.
Aha.
Ümit abi kaldık burada.
Evet.
Oraya kırınca patlamıyor bak. Gördün mü?
Tamam, o sekecek üstünden.
Nasıl ha?
Arkada da kale var. Tamam, kır orayı kır.
Bak.
Lan niye tam top giderken kırdın?
Tam içindeyken mi kırayım topu?
Hayır, erkenden kır.
Bana kır dediğinde kıracağım. Şuraya diyorsun değil mi sen?
Tamam. Evet.
Tamam. Buraya kırmışım, buraya kırdım.
Kır. Hepsini kır.
Ya içine, içine girdiğinde kıracağım bence abi.
Aha. Bence erkence bir kır orayı ya.
Bak şimdi şöyle. Oo!
Helal yaptı.
Aynen öyle. İşte bu level sekize kadar gidiyoruz abi, tamam mı?
Bence insanlar buna niye kötü oy vermiş biliyor musun?
İnsanlar futbol falan zannetmiş herhalde.
Adam futbol oyunu diye bulmaca oyunu koymuş.
Aynen ama bu bu ücretsiz ama herhalde. Bu ücretli değildi herhalde.
Yani bu oyunun bulmaca kategorisinde olması lazım.
Ya bir de menüsünü daha güzel yapabilirlermiş sanki ya.
Grafikleri de.
Grafikleri de. Şu ya şu resetlenme şeyini falan.
Bu ne la? Kör olduk la.
Çok güzel. Ananı avradını. Bu golü attıktan sonra bir şey bilmiyorum, anlamadım ki ben de.
Aa, niye patladı la?
Bu golü at...
Hayır, orada niye patladı?
Bilmiyorum. Tamam tamam. Ana! Niye patlıyor?
Bilmiyorum ki nerede bir şey var.
Allah Allah. Tamam çok iyi.
Bug var la.
Tamam bize bir vurun abi.
Hadi çarp lan. Lan o sana vursaydı iyiydi.
Eğim var oraya. Oraya doğru eğim var. Eğim var. Lan! Bug mu diyorsun abi?
Bence bug.
Bir daha şöyle bir gol at.
Oğlum. Oh yeah.
Oy! Güzel. Bu oyun da güzelmiş arkadaşlar. Bayağı iyi.
Aynen ama yani futbolla alakası yok.
Aynen öyle. Bir de bu menüyü hiç sevmedim ya. Seviyeyi seçiyorum. <laughs> Yani anladım. Oyun zaten O oyun bayağı bölüm varmış oyunda arkadaşlar.
Bu ne
Ümit abi on üzerinden kaç bu oyuna?
Şaka gibi.
Skor e gol sıfır mı bu da bir olsun bari la.
Sıfır. Oğlum bak yazmış ki score a goal physical football, alakası yok. Bu bir bulmaca oyunu.
Değil mi? Aynen.
Fake atıyor insanlara.
Clickbait değil mi? Doğru.
Evet aynen, tam bir clickbait oyun.
O zaman sıfır veriyoruz. Evet Ümit abi, Kicks Online. Bu oyunumuzun adı Kicks Online. Bakalım nasıl, ne diyorsun, ilk defa hazırlandırıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Buna daha bir buçuk gigabaytlık bir oyun bu arada. Bayağı bir şey oldu. Bu ücretsiz bu arada Ümit abi. Diğerleri gibi değil.
Bu arada Crazy Foods'a yazıklar olsun, yirmi T L'ye oyun açılmıyor.
Sonra diğer Crazy Foods. Vallahi ben de anlamadım niye açılmıyor yani. Yapımcılar izliyorsanız bizi.
Yorumlara yazın.
Crazy Foods açın şu oyunu. Oynayalım. İlk defa bir oyun oynamak istiyoruz hayatımızda, böyle bir oyun açın.
Play'de
Aa, Malezya biliyor musun abi?
şey biliyorum, Hong Kong.
Hong Kong tamam. <laughs> Evet Ümit abi.
Kardeşim.
Ne diyorsun? Bu ne la?
Çok heyecanlıyım. Aha.
I D passport ne abi? Bilmiyoruz ki.
Yo.
Ümidi. bir iki üç. Aha, a kulağım bir dakika. Çaktırman dedi bir karakter, karakter bir bekle be abi. Running.
Keko'ya benziyor la.
<laughs> Harbi la. Bir de G T A Vice City.
Ay eforsuzla Keko karışımı.
Ba bir de Tommy Vercetti.
Eforsuzla Keko karışımı.
Burnuna bak aynen la. Mesela ben long shoot'tan karakter name. Ümidi Babo. Topu her sektiğinde kulağıma, topu her sektiğinde kulağıma darbe vuruyor abi.
Skip de ya, skip de.
Normal server.
Aha.
Kimse yok abi serverda. Wolf Team serverı gibi böyle. <laughs> Bak bak kimse yok serverda.
<laughs>
Kimse yok, neyle oynayacağız abi?
Bot.
Botları bot da yok oyunda. <laughs> Quick start, start game. Yes. Kaldık Ümit abi burada.
Yok aga.
Oyunda oyuncu yok aga. Tutorial yapalım.
Çok iyi.
Bu ne lan abi?
Enter. Tamam, yön tuşları. Aha. Koşsana oğlum.
Nasıl koşacağım?
E, yön tuşları.
Yok benim bilgisayarımda var. Klavyemde.
Oo.
Oo bittik.
O zaman şey, oradan bir ayarla düğmeleri.
Aa F N e, bir tane bir tane tuşa basınca oluyor. Tamam. F N'e. Dribbling yapacağız herhalde. Bunların üstünde mi geçeceğiz? Ne yapacağız?
Shift'e bas diyor.
Povu, povu doldurduk.
Bak rakamlar var. Bir bire, birin üstüne gel önce.
Doğru, bir bire gidelim değil mi?
Önce onu alman lazım bence.
Tamam, bire geldik.
Heh.
Aynen. Bravo.
Allah'ım bu ne? Kör olacağım.
Bu harbiden ben kör oldum yemin ederim. Bir dakika dur.
İki.
iki.
Alamadım. Bekle üzerinde be. Heh, bir uyu.
Hah tamam. iki, üç. Bu dribbling antrenmanı bu böyleymiş abi. Numaraların üzerine gelip anladın mı?
Çok keyifli.
Çok keyifli. Ben yemin ediyorum kapışmalardan sonra video bittiğinde bunu oynayacağım.
Bayıldım oyuna.
Bunda da mı kapışma ligi başlatsak la abi?
Acayip izlenir.
Harbiden ha. Ve görevi tamamladık Ümit abi, bravo.
Vay be.
Vay be, helal olsun lan bize.
Vay be. Aha.
Aha çalım bir dakika. Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Geçti.
Helal.
Ronaldo. Gel diyor.
Hangi düğme diyor?
Oo, tuşa bak tuşa. Ümit abi bak bak. Bak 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 <laughs> gel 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 gel. <laughs> Harekete bak.
Ana.
Bak gel gel abim gel gel gel. Oo! Ne yaptık la?
Ne yaptın lan?
Adam öldü. Adamı dövdük mü?
Hareket çektin adama. Hareket çekip indirdin onu.
La bir yürü git lan.
Hı.
Oy! Tamam.
Yine hareket yaptın.
Ben anlamadım bir şey ya.
Şut antrenmanına geç ya, bir de şut mekanizmalarına bak.
Aynen.
Bence ama yürümeler diğerinden iyiydi biliyor musun?
Yemin et.
Bence iyiydi.
Saçmalama abi ya. D, şut de unutma abi.
Oğlum bu yine hızlı, diğerinde hiç koşmuyordu.
Olsun abi.
Koşma olarak bu daha iyi bence. Hadi Emrecan. Kalenin içine girdin.
Ümit abi şut ne la?
Help'e bak.
Aa!
Ha, vurdun şimdi.
Topu. Aa şimdi anladım, tamam, bası tutacağız. Bir de durunca vurabiliyor. E kaleci her şeyi tutuyor abi. Al sana. Gel buraya.
Ama yanlış tuşa basıyorsun.
Al onu.
No mark diyor.
Niye la? Ha o plase vurma var abi oyunda. Bak. Aynen. Bak saksız. Tamamladık abi görevimizi. Ne diyorsun?
Evet.
Oyun hakkında.
Efsane ya.
<laughs> Efsane ya. PES iki bin yirmi beş. Kapat şunu.
Yani silsinler bunları Steam'den.
Kapat. Aha dur. Oo. Bir dakika şu golü bir atmak istiyorum abi. Bir dakika.
Hadi bakalım.
Atacaklar bana orta, ben gol atacağım. İzle. Doğru yerde. Bak doğru yerde olmamız gerekiyor buradaki planımız o.
Nice pass.
Bak şimdi bak şimdi hareket edeyim mi? Bozmayayım şunu, izle. Ya. Niye faul oluyor? Aman neyse kafayı yiyeceğim ya. Ay.
Vallahi Emrecan bizi kör ettin be.
Ay arkadaşlar of çıkalım bir. Evet Ümit abi bitti, ne diyorsun bu son oyunumuza on üzerinden?
Kardeşim gözlerim kanadı.
on üzerinden. on üzerinden kaç veriyorsun peki son oyunumuza?
Hepsi harbiden de aldığı oylar hak ediyorlarmış. Çok kötüler be.
Bu da mı on üzerinden sıfır? Bu da mı on üzerinden sıfırdı?
Çok kötüler. Biri parayı aldı açılmıyor.
Evet birisi ama bak birincisi.
Birinde kimse yok. Offline modu da yok.
Harbi la, harbi la.
Oynayamıyorsun.
Biri
Yani bu ne la? Birinde sadece oyuncu kariyeri var.
Ay. <laughs>
Takımla oynayamıyorsun.
Birinde sadece antrenman modu falan var.
Biri de zaten clickbait. Futbol oyunu değil.
Evet. Evet arkadaşlar siz yorum atabilirsiniz. Hangi bu aralarından hangisini sevdiğiniz oyunu.
Şaka gibi la.
Biz ilk oynadığımızda ben en çok sevdim en azından. Kariyer modu olanı. Ona bir puan veriyorum ben. Diğerlerine sıfır puan veriyorum. Ümit abinin kanalında pusuda durmayı unutmayın. Onun kanalında da yeni videolar geliyor. Hoşçakalın. Like atmayın ve bay bay.